Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğim. Bugünkü videomuzda PlayStation dört oyun tanıtımı olacak arkadaşlar. Ee, tamı tamına dört tane oyun, oyunumuz var arkadaşlar. Adlarını sayabilirim. Bildiğiniz gibi G T A beş, Minecraft, The Last of Us, Killzone. İlk başta savaş oyunlarımızla başlayacağımız için arkadaşlar e, o ilk, ilk oyunumuzla başlıyoruz. Genelde hepsi savaş oyunu ama bunlar da daha öyle savaşla ilgili. Ee, arkadaşlar ilk oyunumuzun adı Killzone. Bu kutu açılımını yapacağız şimdi. Ben bunu daha önce açtığımdan şu anda kutu, kutusu açık. Ee, açıldığında böyle bir şekil karşınıza geliyor. Böyle animasyonlar geliyor karşınıza. Bir tane de Killzone C D'si geliyor. Basmalı bildiğiniz üzere. Şu şekilde, bir dakika. Şu şekilde geliyor. Şu şekilde geliyor. Ee, eğer e, bu karikatürün aksiyonunun altında ise talimatları var PlayStation kol üzerinde nasıl oynanacağı. Şöyle göstereyim. Ay pardon, şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk başta bu animasyonumuz önümüze geçiyor. Böyle arkadaşlar. Killzone'umuzun fiyatı oyuna göre bence iyi arkadaşlar. altmış liraya aldım ben bu oyunu. PlayStation'ımı alırken öyle aldım. Ee, diğer oyunumuz ise The Last, e, The Last of Us. Arkadaşlar kutu arkası şekil. Önü de böyle. Bu da altmış lira arkadaşlar. İkisiyle aynı aldım yüz yirmi liraya. Ee, bunda az önceki animasyonlar çıkmıyor. Böyle yine talimatlar çıkıyor. Bir tane de C D çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, bundan sonra ise arkadaşlar diğer oyunlarımıza geçelim. Her e, dünyada bilindik diyelim artık. Minecraft. Minecraft dünyada en belirgin bir oyun neredeyse arkadaşlar. Bilmeyen insan yoktur. Öyle. Burada bir savaş oyununa giriyor ama böyle daha öyle gerçekçi değil de normal şey, normal oynanabileceğim bir oyun. Bu da yetmiş liraya aldım arkadaşlar. Bunun yenisi çıktı. Yenisi de yüz, yüz altmış beş mi öyle bir şey arkadaşlar. Ben onu almaya gerek duymadım. Neden? Çünkü birkaç şey gelmiş o kadar. Yani çok önemli bir şeyler yok arkadaşlar. Yine talimatlar çıkıyor. Şu şekilde de gördüğünüz üzere böyle C D çıkıyor. Diğer oyunumuz ise G T A beş arkadaşlar. Bu G T A beşin e, gördüğünüz üzere böyle kutusu var. Açıldığında e, C D'si bir dakika hemen alayım. PlayStation içinde de arkadaşlar, o yüzden.
C D. Arkadaşlar ilk olarak önünüze bu çıkıyor. Bundan bir altında ise hemen bu çıkıyor. Eğer bunun altta olup da bu üstte olursa o kutu açılmıştır arkadaşlar. İstediği kadar paketli olsun o kutu açılmıştır. Ee, üst büyük bir haritamız var arkadaşlar. Açamayacağım şimdi. Bu haritayı aldığınız yerde yoksa alabilirsiniz. Şöyle de bir C D'si var arkadaşlar. Bu bana hediye geldi. Fiyatını tam olarak bilmiyorum ama bilindik bir şekilde yüz yirmi liraya satanlar var. iki yüz liraya satan var. Yani çok karışık. İkinci elleri yüz, yüz, yüz bir şeylere bulabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yorumlarda başka ne tarz şeyler çekebileceğimi yazabilirsiniz. Lütfen öyle küçümser hareketler yazmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like'larınızı bekliyorum. Psikopat Oyuncu'ya abone olmayı unutmayın.